Türkiye'de roman ve hikayenin gelişimi, Tanzimat'tan sonra batılı edebi türlerin kültür dünyamıza dahil olmasıyla mümkün olur. Türkçe hikayenin ilk yetkin örneklerini veren isimse Ömer Seyfettin'dir. bin sekiz yüz seksen dört yılında doğan, otuz altı yıllık kısa ömrüne çok sayıda eser sığdıran Ömer Seyfettin, Kuleli Askeri Lisesi ve Harbiye'yi bitirir. Balkan ayaklanmalarının yaşandığı sırada genç bir subay olarak bu bölgede görev yapar. Bu dönemde edindiği milli düşünceleri kültür sanat alanında hayata geçirmek için yoğun çaba harcar. bin dokuz yüz on birde Genç Kalemler dergisinde yayımladığı Yeni Lisan makalesiyle geniş yankı uyandırır. Türkçenin özüne dönmesi yönündeki görüşlerini kendi edebi çalışmalarıyla örneklemeyi başarır. Ömer Seyfettin'in milli hassasiyetleri öne çıkaran hikayelerinin gölgesinde kalan Efruz Bey ve Yüksek Ökçeler gibi çalışmaları, onun aslında ironiden mizaha ne kadar geniş bir yelpazede ustaca kalem oynattığını gösterir niteliktedir. Toplum kesimlerini, özellikle aydın çevrelerini çeşitli açılardan ele alarak nükteli bir dille eleştiren Ömer Seyfettin, Türkçenin düz yazı imkanlarını sonraki kuşaklara göstermesi bakımından bir öncü konumundadır. P T T bin dokuz yüz altmış altı yılında Türk Büyükleri ve Meşhurları serisi kapsamında Ömer Seyfettin portreli bir pul tedavüle sunmuştur.